Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk devletleri arasındaki stratejik önemi çerçevesinde düzenlemiş olduğumuz program nedeniyle Denizli'mize teşrif eden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'a şükranlarımı sunuyorum. Nüfusu ve güç yer değiştiriyor. Bu süreçte ise bizim rolümüz yaşanan ve yaşanabilecek sıkıntılarda çözümü beraber bulmak olacaktır. Özümüz bir, dilimiz bir, inancımız bir, tarihimiz bir. Her kulvarda Kıbrıs Türk'üyle kucaklaşacağız. Asıl mücadelemiz beraberce yeni başlıyor. Bundan sonraki süreçte Denizli'mizin tüm imkanlarını, potansiyelini, pozitif yönlerini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için aktarmaktan ve iş insanlarını ilimizde ağırlamaktan AYSİAD'lar olarak mutluluk duyacağız.
Ege TV'nin değerli izleyenleri, bugün Denizli stüdyolarımızda Denizli'nin yakından tanıdığı AYSİAD Başkanı, seviye okullarının sahibi değerli konuğumuz Mahmut Çatlık var.
Evet.
Gerçi artık Mahmut Bey'i biz değil, Kıbrıs'ta diyor, dünya tanıyor.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle ben size çok teşekkür ediyorum Ege Yönü ailesine. Çok sıcak karşılanıyorum her geldiğimde. Sizlere ve çalışanlarınıza yine bundan sonraki çalışmanızda başarılar diliyorum. Yani teşekkür ediyorum.
Bizim için AYSİAD çok önemli.
Evet.
Çünkü AYSİAD bir STK ama STK'nın dışında da Denizli'de ve Ege'de çok farklı işlere imza atıyor.
Evet.
Örneğin bu attığı işler içerisinde uluslararası anlamda Denizli'nin tanıtımı var.
Evet.
Bu anlamda ben şöyle artık soruyu size sorayım. Bir AYSİAD Başkanı olarak kaç yıldır bu görevin başındasınız ve en popüler projeleriniz neler?
Tabii AYSİAD 2004 yılında kurulmuş, Denizli merkezli çok önemli bir sivil toplum kuruluşu. Bugüne kadar tabii yüzlerce projeyle Denizli'yi tanıtmaya çalışmış. İlkeleri doğrultusunda hareket etmiş. Bugüne kadar o kültürle gelmiş. Çok önemli bir kuruluş.
Sizden önce kaç başkanı vardı?
Benden önce 4 başkanımız vardı. Ben 5. başkanım. Şu anda Benim 3.
Kaç dönemdir başkansınız?
dönemim.
Üçüncü dönem.
Benim 3. dönemim. Tabii iki dönem boyunca gerçekten çok güzel projelere imza attık. Elimizden geleni yaptık. Kendimize bir yol haritası çizmiştik zaten yönetim kurulumuzla beraber. Tabii burada AYSİAD üyelerinin bize duymuş olduğu güven çok önemli. Bizim yapmış olduğumuz projelere destekleri çok önemli. Birkaç projeden sonra tabii Denizli de yavaş yavaş bizi anlamaya başladı. Sonra birçok kamu kurum kuruluşu, birçok odayla eşgüdümlü ve özellikle son dönemde Denizli Büyükşehir Belediyesi ile beraber çok büyük projelere imza attık. Bundan çok büyük mutluluk duyuyoruz.
Sizin kaç üyeniz var?
Bizim şu an 36 farklı sektörde 200'e yakın üyemiz var.
AYSİAD'ın? 36 sektör.
Evet, çünkü biz birçok sektöre açığız. Denizli'ye hizmet etmek isteyen, potansiyelini bu doğrultuda vermek isteyen, kendisini geliştirmek isteyen, yeni hedefler çizen ve bu hedefler doğrultusunda ilerlemek isteyen herkese açığız. Elimizden geldiği kadar da hep beraber mücadele ediyoruz.
Peki bu 200 üye, 36 sektörde demek ki Denizli ekonomisinde Bütün dallarda iş yapan insanlardan üyeniz var.
Evet. Var. Var.
Bir lobi derneği misiniz siz?
Biz aslında Denizli lobisiyiz. Yani o şekilde söyleyebiliriz. Çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Ve son dönemde geldiğimiz nokta da zaten özellikle yurt dışı ile yapmış olduğumuz projelere baktığınızda insanlar bizimle bir projeye başlarken geçmiş dönemde yapmış olduklarımızı referans olarak alıp ona göre daha hızlı ilerleyebiliyoruz. Demek ki bu işi başarmışız.
Projeleri yaparken herhangi bir siyasi görüşün doğrultusunda hedefinde mi yapıyorsunuz? Yoksa o projeleri Denizli'nin ihtiyacına göre mi yapıyorsunuz?
Bizim öncelikle tabii Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünmez bütünlüğü bizim kırmızı çizgimiz. Tabii Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her alanda gelişimiyle alakalı her türlü projeye biz açığız. Hiçbir siyasi argüman gütmeden sadece doğru bildiğimiz yolda ilerliyoruz. Bizim amacımız hedeflerimizi, Denizli'mizi, sektörlerimizi, yapabileceklerimizi yapmak ve bu doğrultuda ilerlemek. Tek isteğimiz bu.
Peki siz önümüzdeki günlerde de yerel seçimler var da.
Evet.
Bu yerel seçimlerde taraf mısınız?
Ya biz bir defa Denizli aşığıyız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aşığıyız. Türk milletinin aşığıyız. Biz bugüne kadar yapmış olduğumuz projelerde aslında hepsi içinde vardınız. Hep beraber olduk.
Evet.
Şimdi mesela bu yaz başında Kosova Yatırım Bakanımızı getirdik. Ardından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımızla beraber olduk Denizli'de. Peki buralarda neyi hedeflemiştik? Ne oldu? Ne yaptık? Sonucuna ne elde ettik? Aslında bizim bunları anlatmamız lazım.
Peki gerçekten örneğin Kosova Belediye Bakanı, değil mi?
Siyasetten önce. Evet.
Bakan neden getirdiniz Denizli'ye?
Şimdi bir defa evet.
Ya getirdiğinizde ne yaptınız?
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin biz her yurt dışında yapmış olduğumuz projede şunu görüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü olmak zorunda. Çünkü sadece 85 milyon insana hitap eden bir toprağımız yok bizim. Bizim dünyaya hitap eden bir olgumuz var. Yani etnos bir yapımız var. Her yerde Türkler var. Şimdi baktığınız zaman siz 600 yıl Balkanlara hükmetmişsiniz. Oradan kopabilir misiniz? Kopamazsınız. Onlar sizi ana vatanınız olarak görüyorlar burayı. Ya da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki insanlar burayı ana vatanları olarak görüyorlar. Bu nedenle güçlü olmak zorundasınız. Şimdi para el değiştiriyor, güç değiştiriyor yani. Şimdi nasıl büyüyeceksiniz, nasıl ilerleyeceksiniz? Ancak beraberce yapacağınız işlerde büyüyebilirsiniz.
Şunu sormak istiyorum.
Ama bu sadece ekonomik olmaz. Sosyal ve kültürel anlamda da birlik ve beraberliği sağlayarak Balkanlardaki Türklerle beraber olduğumuzu hissettirmemiz ve göstermemiz lazım.
Sayın Mahmut Çatlık, AYSİAD Başkanı Kosova'dan heyet geldi.
Evet. Evet.
Kaç gün kaldı ve nasıl görüşmeler yaptı? Ben bunu öğrenmek istiyorum.
Şimdi şöyle, biz öncelikle bu projelere başlarken bir defa çok profesyonel çalışıyoruz. Yani onların hitap etmek istediği sektörler alıyoruz önce.
Biz Kosova Türk Ticaret Odası ile beraber ortaklaşa çalışarak onların bağlı oldukları ya da yatırım yapmak istedikleri veya kendilerine çekmek istedikleri yatırımcıların durumlarını analiz ediyoruz. Mesela bizden en fazla makine sektörüyle alakalı bilgi almak istediler. Bunun haricinde Denizli'yi tanımak istediler ve Denizli'de neler var? Biz bunu Balkanlara nasıl taşıyabiliriz? Oradaki iş insanlarıyla Denizli'deki iş insanlarını nasıl birleştirebiliriz? Nasıl bir iletişim kurup bundan sonraki süreci beraberce ilerletebiliriz? Bunun peşindeydik zaten.
Çok güzel bir noktadayız. Yani ben de diyorum ki Kosova'daki yetkililer geldi, ticaret odası geldi.
Evet. Evet.
Denizli'de makinacılarla bir görüşmeler yaptılar. Diyalog sağlandı.
Yaptık, evet.
Pazarda da bir ışık yandı mı?
Ya bir defa şunu gördüler yani Denizli ile alakalı. Denizli kendi kendine yetebilen, gerçekten Denizli insanının ne kadar çalışkan olduğunu, ne kadar üretken olduğunu hem Ar-Ge ile hem de Ar-Ge'nin sonucunda yapmış olduklarıyla, pazarlama yetenekleriyle ne kadar üst düzey bir işletmeciye sahip olduğumuzu gördüler.
Evet.
Bir de Ege insanıyız. Sıcağız, seviyoruz misafiri de. O konuda da mesela iletişimimiz çok kuvvetli olmuştu. Şimdi biz birçok sektörü kendisine göstermeyi hedeflemiştik zaten. Mesela makineci arkadaşlarımıza gittik. Ne üretiyorlardı? Bir tane örnek vereyim. Atık gıdalardan yaş köpek maması üreten, bunun Ar-Ge çalışmasını kendisi yapmış, makineyi kendisi oluşturmuş, patentisini kendisi almış işletmeci arkadaşlarımız var.
İşbirliği yaptılar mı?
Tabii ki mesela şu anda Kosova Türk Ticaret Odası'yla o makinelerin nerelerde kullanılabileceği konusunda bizden bilgi aldılar. Ve arkadaşlarımızın bilgilerini, makinenin özelliklerini kendilerine gönderdik. Halen de iletişimimiz bu konuda devam ediyor.
Çok güzel.
Tabii.
Peki Kıbrıs Cumhurbaşkanı neden İzmir'e gelmedi? Neden Afyon'a gelmedi de Denizli'ye geldi Sayın Başkan?
Evet. Şimdi biz zaten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile alakalı özellikle Sayın Cumhurbaşkanı Ersin Tatar seçildikten sonra çok sevinmiştik. Çünkü 1950 yılından beri bugüne gelen süreçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan Kıbrıs Türk'ü vatandaşlarımızın yaşadıklarını biliyorduk. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylemiş oldukları bizi çok etkilemişti. Ve bundan 3 yıl önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne 25 kişilik bir heyetle ilk ziyaretimizi gerçekleştirdik. Oraya gittiğimizde de zaten neden geldiğimizi, bundan sonraki süreçte neler yapmak istediğimizi, bir hayalimizin olduğunu ve bundan sonraki süreçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her alanda, sadece tek bir alanda değil, her alanda onlarla beraber olacağımızı söylemiştik. Bunu da gösterdiğimizi düşünüyorum son 3 yılda yapmış olduklarımızla. Çünkü biz sadece ekonomik anlamda değil, dedim ya, dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın Türkler, bizim onlarla sadece işte ekonomik işbirlikleri, işte şunu yapalım bunu yapalımla değil.
Mesela kültürel anlamda nasıl bir ve beraber olabiliriz? Bakın Kosova Yatırım Bakanımız geldi. Onu biz Denizli Büyükşehir Belediyesi ile beraber yapmış olduğumuz etkinlikte konservatuvarımıza götürdük. Denizli Büyükşehir Belediyesi konservatuvarımıza götürdük. Teleferi'ye götürdük. Ondan sonra Sarayköy Belediye Başkanımızla bir gün geçirdik. Orada topraksız tarım, biliyorsunuz topraksız tarım ve sera bölge, organize sanayi bölgesi var mesela. Oraya götürdük. İşte tekstil fabrikamıza götürdük. Mermer işletmecilerimize götürdük. Gezdirdik.
Peki.
Ve sonucunda ne oldu mesela? Sonucunda ne oldu? Biz mesela Denizli'den bir futbolcu arkadaşımızı Marişova takımına gönderdik.
Ha.
Evet.
Bir futbolcu sattınız yani.
Evet, bir futbolcu sattık demeyelim de biz futbolcumuzu şu anda Marişova takımında Kosova'da oynuyor.
Ya ben de şunu soracaktım ben. AYSİAD olarak menajerlik mi yapıyor?
<laughs> Yani ya gurur duyuyoruz bununla. Ondan sonra ne yaptık? Sayın Bakanımız beni aradı ve dedi ki biz o kadar hoşumuza gitti ki dedi. Yani sadece işte evet tabii işte ekonomik anlamda işbirliği çok önemli ama biz beraber olmanın en temel yolunu açalım dedi. Açalım dedim Sayın Bakanım. Ne yapalım? Biz dedi Denizli kültürünü öğrenmeleri açısından 8 tane öğretim görevlisi arkadaşımızı Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin konservatuvarında ve tiyatrosunda eğitim almak üzere göndermek istiyoruz dedi.
Geldi mi peki?
Geldiler. Ben Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan'la konuyu paylaştım. O da çok mutlu olacağını söyledi ve oradan gelen hocalarımız yaklaşık 10 gün boyunca Ege kültürüyle alakalı, halk oyunlarımızla alakalı bilgiler aldılar. Temel eğitimlerini aldılar. Tiyatro konusunda Büyükşehir Belediye'mizin ilgili birimleriyle çalıştılar ve 10 günlük eğitimin sonunda onları Kosova'ya tekrar gönderdik.
Ama hocam bu haksızlık değil mi? Yani bunları yapıyorsunuz.
Evet.
Hiç bize haber vermeden tak gönderiyorsunuz. Yani şimdi burada da bir haksızlık var. Peki Kosova'dan sonra Kıbrıs'la ilgili ben ilginiz şuradan mı geliyor diye merak ettiğim için soruyorum. Şimdi baktığımızda şimdiye kadar belki 10 bin Denizli öğrenci Kıbrıs'ta öğretim gördü.
Evet.
Üniversite bitirdi. Hatta şu anda da orada üniversite okuyan yüzlerce Denizli öğrenci var.
Evet.
Var mı?
Var.
Peki onlarla diyaloğunuz nasıl?
Çok. Şimdi şöyle, yine başa dönersek biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden geldikten sonra aslında çalışmalarımıza çok yoğun bir şekilde Kuzey Kıbrıs'la alakalı devam ettik. Bir defa şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı bizi aradığı zaman herhangi bir şeyle alakalı sonuna kadar mücadelemizi yapıyoruz. Bizim onlardan hiçbir farkımız yok. Biz bir ve beraber olmak zorundayız. Mesela Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Türkiye'ye gelen işte takımlar var. Biliyorsunuz liseler bazında. Onlar da bizim yarışmalarımıza katılabiliyorlar. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde birinci olan, mesela futsalda birinci olan bir ekip Türkiye Şampiyonası'na katılabiliyor.
Şans işte bütün şampiyonalar Denizli'de yapıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden de buraya birçok misafirimiz geldi. Özellikle futbol takımları geldi. Lefkoşa Türk Lisesi geldi. Yüzme takımları geldi.
Ne zaman oldu bunlar hocam?
Bunlar 2 sene içerisinde oldu.
2 sene içerisinde.
Evet. Yüzme takımları geldi mesela. Onlarla ilgilendik. Onları anlattık. Yine mesela biz Kosova Yatırım Bakanımızı ya da Sayın Cumhurbaşkanımızı nasıl ağırlıyorsak içten ve gönülden o öğrencilerimizi de o şekilde ağırladık.
Ağırladınız.
Tabii.
Etkinlikler oldu.
Ardından tabii bu çalışmalarımızı özellikle işte İzmir Konsolosu da tabii görüyor. Tabii insanlar takip de ediyorlar. Şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelen bütün üniversitelere kapımızı açıyoruz. Onların Denizli'de diğer okullara gitmesine alakalı çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Veya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde üniversite kazanmış bütün öğrencilerimize, Denizlilere veya farklı illerde olabilir, onlara yurt konusunda, yaşam konusunda, oradaki yaşayacakları problemler konusunda, yasal prosedürler konusunda yardımcı oluyoruz tabii.
Kıbrıs'ta. Kıbrıs'ta değil mi? Evet. Peki daha önce hatırladığım kadarıyla önce Denizli Büyükşehir Meclisi ile bir telekonferans kurdunuz.
Evet.
Değil mi? KKTC Cumhurbaşkanı'yla.
Evet. Türkiye'de ilk defa.
Türkiye'de ilk defa.
Evet.
Nasıl oldu bu iş?
O şöyle gelişmişti. Tabii heyecanlıyız yani böyle Türk milleti olduğu zaman ya da biz gerçekten bu ülkeye bir katma değer vermek açısından her konuda çok heyecanlanıyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız ilk 2 yıl önce gelecekti aslında. Tam böyle bütün programı ayarladık. Resmi işlemlerini gerçekleştirdik. Tabii orada bir hükümet istifa etti. Tabii orada daha farklı bir strateji olduğu için Sayın Cumhurbaşkanı'nın tekrar bir hükümetin kurulması için bir başbakan adayına yetki vermesi gerekiyordu ve o yüzden gelemedi. Tabii ben de çok üzüldüm yani çok üzüldüm. Bir de Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımızın önderliğinde meclisten Fahri Hemşerilik beratıyla ya da Fahri Hemşerilikle alakalı bir yazı çıkmıştı.
Yani burada şunu, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Osman Zolan sizle birlikte Fahri Hemşerilik teklif etti KKTC Cumhurbaşkanı'na.
Evet. Evet.
Doğru mu anlıyorum?
Kendisine beyan etmiştik, evet.
Beyan ettiniz ve bunu kabul etti.
O da gururla dedi yani gururlandığını söyledi.
Evet.
Tabii şimdi
Kıbrıs'ın Cumhurbaşkanı, KKTC'nin Cumhurbaşkanı bizim Denizli olarak Fahri hemşerimiz mi?
Evet.
Yani biz oraya gittiğimizde Denizli.
Denizli artık. Denizli yani Kuzey Kıbrıs'a gittiğinizde bir Denizli olarak hemşerinizi ziyaret edebilirsiniz.
Orada bizim bir Denizli derneği var mı?
Denizli köyü var, evet. Denizli'den yerleşen insanlarımız var orada.
İnsanlarımız var. Hatta Mevlevi Köyü.
Ama çok fazla öğrencimiz var zaten. Yani
Mevlevi Köyü muhtarı da Bizim Denizli Kaklıklı.
evet. Evet.
Onu ara sıra konuşuyorum.
Biz birbirimizden kopamayız yani.
Evet. Orada bir derneğimiz yok ama hocam. Bunu en kısa zamanda da kuralım.
İnşallah bir gün kurarız.
Değil mi? Peki sonra Fahri Hemşerilik.
Sonra şöyle oldu. Benim tabii çok moralim bozuldu. Yani bir defa ben mesela Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın önünde de boynumu eğmek istemem. Yani çünkü beraber yapıyoruz işi. Gelemedi. Sonuçta o da meclisten öyle bir karar çıkarmıştı. Ben de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı'nı aradım. Çok üzüldüğümü söyledim.
Ama sonra Sayın Cumhurbaşkanımız işte neden gelemediğini ifade etmek açısından ben online bağlanabilir mi dedim. Kendisi kabul etti ve sistemimizi kurduk. Kendisi online bağlandı. Yaklaşık yarım saatlik bir konuşma yaparak neden gelemediğini ifade etti. Tabii gurur duyduk yani. Gurur duyduk.
Yani teknolojinin de gelişmesinin faydaları var.
Tabii takip etmek lazım teknolojiyi.
Yani Kıbrıs'tan buraya bir canlı yayın kuruluyor.
Tabii.
Orada da
Türkiye'de ilk defa bir belediye meclisine bir cumhurbaşkanının bağlanması Türkiye'de yoktur başkan.
yani Fahri hemşerimiz artık.
Evet.
Peki Fahri hemşerimiz Sayın KKTC Cumhurbaşkanı orada Türk öğrencilerle ve bizim hemşerilerle yemek yiyor mu, buluşuyor mu? Ya da yemek yedi mi?
Çok ya şu anda zaten yaklaşık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden Kuzey Kıbrıs'a giden 40 binin üzerinde öğrenci var.
40 bin Türkiye'den.
Evet. Türkiye'den. Çünkü şu anda işte mevcut koşullar Kıbrıs'ı daha revaç hale getirdi. Aynı zamanda denklik problemi yok. Denklik problemi olmadığı için de ama ÖSYM'nin vermiş olduğu kural ve kaideler orası için de geçerli. Kotalar orası için de geçerli ama şu anda giden öğrencilerimiz gayet memnunlar. Sayın Cumhurbaşkanı veya oradaki yetkililer bundan çok memnunlar. Çünkü birlik ve beraberlik ancak bu şekilde olur.
Peki sizden şöyle bir söz alabilir miyiz? Biz Ege Yayın Grubu olarak, AYSİAD olarak bir Kıbrıs'a gidip ve Kıbrıs'ta oradaki öğrencilerimizle, oradaki muhtarımızla, yerli Denizlilerle ve Fahri hemşerimiz KKT Cumhurbaşkanı Ersin Tatar Bey'le bir simit çay paylaşabilir miyiz?
Paylaşabiliriz tabii yani gururla olur.
Bu sözü sizden alalım.
Yani mutluluk duyarız. Biz biliyorsunuz zaten yazın 1974 Barış Harekatı kutlamalarıyla alakalı Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan'la gittik biliyorsunuz.
Evet.
Orada da ikili görüşmeler çok güzel geçmişti. Hem Sayın Cumhurbaşkanı'yla, Başbakan'la, Meclis Başkanımızla, Kıbrıs Belediyeler Birliği'yle, birkaç tane farklı işte Gönyeli Belediyesi ile, Lefkoşa Türk Lisesi ile birçok görüşmeler yaptık orada. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımız da Sayın Osman Zolan'a mutlaka geleceğini ifade etmişti. Biz de zaten Denizli'ye geldikten sonra o kurulan güzel köprüye birkaç şey yapmak istedik ve mücadele ettik ve yaptık.
Ve yaptınız. Peki en son geldiğinde KKTC Cumhurbaşkanı kaç gün kaldı Deniz'de?
İki gece kaldı. Çok geç gelmişti ilk ikinde. Zaten sabah.
Şehitlerimiz vardı.
Ya şimdi şöyle ya inanılmaz gurur duyduğumuz şeyler oldu. Yani baktığınız zaman şöyle geri dönüp baktığımızda yapmış olduğumuz bir şeyin belki o anda anlam ve önemini kavrayamıyorsunuz ama sonra düşündükçe kavrayabiliyorsunuz. Tabii şehitlerimiz vardı. Çok üzgündük.
Sanırım şehit cenazesine de katıldı.
Evet, Tavas'ta şehit cenazemize gittik. Allah rahmet eylesin. Yine şehitlerimizi anıyoruz.
Şehitlerimizi tekrar anıyoruz buradan.
Başsağlığı diliyoruz. Mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. Sayın Cumhurbaşkanımız şehidimizin ailesine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı hediye etti ve defin işlemlerinin sonuna kadar Orada bekledi. Mutlu olduk, gurur duyduk. Yani bağımsız iki ülkenin Cumhurbaşkanı'nın bu şekilde olması, kendinden gibi görmesi bizi çok mutlu etti yani.
Evet. Ve memnun ayrıldı Denizli.
Çok.
Peki Cumhurbaşkanı Denizli nerelere gitti?
Şimdi biz zaten bireysel çok fazla görüşme şansı yakaladık. Bir defa burada ben sizin huzurunuzda Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Emniyet Müdürümüze, Jandarma Alay Komutanımıza, 11. Tümen Alay Komutanımıza yani çok teşekkür ediyorum. Çünkü orada biz aslında Denizli'nin ne kadar bir ve birlikte olduğunu, beraberce hareket edebildiğimizi, işte Sayın Rektörümüze de teşekkür ediyorum. Pamukkale Üniversitesi'nde de biliyorsunuz bir program yaptık. Kendisini kale içine götürdük ve o birlik beraberliği her noktada gösterdik.
Yani şunu demek istiyorum. Kebap yedi mi kebap?
Yedi.
Heh, onu söylüyorum. Yani kebap yedi mi?
Yedi.
Ve siz aynı zamanda AYSİAD Denizli platformunun da üyesisiniz.
Üyesiyiz.
Platformda da bir görüşme oldu mu?
Ya biz zaten sivil toplum kuruluşları, odalar, esnaf odaları, muhtarlar, birçok kurum ve kuruluşu akşam vermiş olduğumuz yemeğe davet ettik. Orada yine Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber oldular. Yaklaşık 800 misafirimiz vardı orada AYSİAD üyeleriyle beraber. İşte ben konuştum. Buradan tabii Tabii yaptım.
Konuşma yaptınız mı orada?
Konuşma yaptım. Ardından Eko Avrasya Vakfı bizim en büyük paydaşlarımızdan bir tanesi. Onlara da Sayın Başkanımız Hikmet Eren'e de buradan teşekkür ediyorum.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk devletleri arasındaki stratejik önemi çerçevesinde düzenlemiş olduğumuz program nedeniyle Denizli'mize teşrif eden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'a şükranlarımı sunuyorum. Nüfusu çok dengeli, getirisi çok yüksek, yemekleri, iş imkanları, Avrupa Birliği'ne girmeye aday, turizm yatırımları, eğitim ve sağlık turizmi alanlarındaki büyük başarıları, yolsuzluğun ve suç oranının çok düşük olduğu, milattan önce 333 yılından itibaren birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış, kendi meclisi, bakanları olan, Türkçe konuşan, Türk lirası kullanan, 330 gün güneşi ile büyüleyen, el değmemiş kumsallara sahip bağımsız bir Türk devletiyle sosyal, kültürel ve ekonomik anlamda işbirliği çalışmaları yapmaktan onur ve mutluluk duyuyoruz.
Eski 11. Tümen Komutanımız konuştu. Erhan Uzun Paşa'mız. Ardından Sayın Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız ve en son olarak da Sayın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı konuştu. Kendimizi ifade etmeye çalıştık. Ben olaya AYSİAD açısından değerlendirdim ve her açıdan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile beraber olmaktan mutluluk duyduğumuzu, bundan sonraki süreçte her alanda ortak çalışabileceğimizi ifade ettik.
Evet.
Ve gayet de güzel gelişti olaylar.
Şimdi Sayın Mahmut Çatlak Hocam, AYSİAD Başkanı olarak sizinle yine farklı bir programda ben bunu devam ettireceğim.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi ile ilgili de ayrı bir Sohbet edelim istiyorum.
Evet.
Çünkü şu iki anlattığımız konu lobi faaliyeti başlı başına bir iş.
Evet. Şimdi aslında baktığınız zaman şu anda bizim bu konularla alakalı en büyük yaptığımız projeyi size anlatayım. Biz yaklaşık 3 haftadır bir kitap yazıyoruz. Yani biz Kazakistan Büyükelçiliğinden bugüne kadar, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız gelene kadar 6 uluslararası proje yapmışız. Biz bu projeleri gerçekleştirirken neyi amaçladık? Projeleri gerçekleştirdiğimiz anda neler yaşadık? Ne gibi geri dönütler aldık ve sonucunda nereye ulaştık? Bir kitap haline getiriyoruz ve bunu TİKA'ya bilgilendirme kitapçığı olarak göndereceğiz. Bizim en büyük üzüntümüz aslında şu oldu. Biz gerçekten Denizli için çok güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sadece dediğim gibi ekonomik anlamda değil. Tabii ki mesela Denizli çok önemli bir il. Yani birçok farklı sektörünüz var. İhracatta her zaman ilk ona giren bir ilsiniz. Katma değeri çok yüksek. Eksiklerimiz var mı? Bir gün onu da konuşalım. Mesela Denizli'nin eksikleri nelerdir?
Konuşalım. Eksiklerimizi de konuşalım.
Biz mesela birçok farklı noktaya gittiğimizde neler ifade ediyoruz Denizli için?
Evet.
Neler istiyoruz? Neler yapıldı, neler yapılmadı? Mesela bir gün bunu da paylaşmak isterim sizlerle beraber. Şimdi biz bu kitapçığımızı hazırlıyoruz ki gerçekten biz kitapçığımız 2 haftaya kadar bitecek.
Ne zaman bitecek? Kitapçık ne zaman bitecek?
Şu anda
Peki o kitap bitince tekrar bir araya gelsek de Denizli lobisini gerçekten STK olarak ve platform olarak yerine getirebiliyoruz mu?
tabii. Evet.
Ne yapıyoruz konuşalım.
Şimdi biz öyle bir program çiziyoruz ki geldiğimizde. Tabii ki temel amacımız iş insanlarımızı, sonuçta bir iş insanları derneğiyiz. Kendi üyelerimizi belirli noktaya getirmek için, onların hayal gücünü yükseltmek için belirli çalışmalar yapmak zorundayız. Ancak biz bu ilde yaşıyoruz. Bu ülkede yaşıyoruz. Bu ilin pozitif yönlerini, bu ilin gelişmiş olan noktalarını, yapmış olduğumuz çalışmaları da göstermek zorundayız.
Evet.
Yemeklerimizden işte en yüksek noktada atıyorum bir organize tarım, sera organize bölgesine kadar her şeyi anlatmakla mükellefiz. Müziklerimizi, oyunlarımızı, her şeyimizi anlatmak zorundayız.
Kültürümüzü anlatmak zorundayız.
Kültürümüzü anlatmak zorundayız. Temel hedefimiz bu zaten.
Evet. AYSİAD Başkanı olarak bu programda konuğum olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Zaman ayırdınız. Egeön TV'nin değerli izleyenleri, Ege'de lobi faaliyetlerine gerçekten farklı yönleriyle bakmak gerekiyor. Yani AYSİAD denince Deniz'de başlı başına bir lobi derneği. Ben böyle görüyorum. Ve bu anlamda da AYSİAD Başkanım Sayın Mahmut Çatlı yaptığı çalışmalardan dolayı tebrik ediyoruz. Ve en kısa zamanda bu kitap çıkınca tekrar birlikte olacağız Mahmut Çatlı Hocam'la. Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Egeön ailesine tekrar kendimizi ifade etme şansı tanıdığından dolayı da teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Her şey gönlünüzce olsun.